Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey oynayacağız. Critical Ops oynayacağız. Maç atacağız. Arkadaşlar ben mavidenim. Aras Alfa yazan benim. Arkadaşlar ben solum. Ben tek 3 kişiye vs oyun başladı. Bu arada arkadaşlar böyle serilerin devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Dur biraz. Of, iki yerden de sıktım. Üç yerden hatta. Neyse arkadaşlar.
Oturacak yer mi var?
Başladım arkadaşlar, başladım abi. Of ya, pingim var. Arkadaşlar devam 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 devam. Oradan bakıyor bana ya. Ben onu öldürdüm, o da beni öldürdü. <laughs> Uy arkadaşlar. Arkadaşlar ben başka prolarla oynuyorum da. Ama arkadaşlar buradakiler birazcık kolay. Arkadaşlar burada bir tane zor oynayan var. Hatta iki tane zor oynayan. Bu o sonu 8 olan, bir de sonu 92 olan iyi oynuyor bu arada. Çok iyi oynuyorlar yani benim gibi. Öteki Aras Alfa yani pek oynuyor. Bu mesela. Aras 07 15 Aras. Ama yine de onun da beni öldürmüşlüğü var. Şimdi oynuyor. Hop selam. Ben değiştirirken gelme. Hayır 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 hayır. Beni görme, beni görme, beni görme. Elinde bomba ile dolaşıyorsam öyle oldu işte. Ay o da orada.
Arkadaşlar ben bu oyunu ben 92'yim. Ben tek başıma 4 kişi öldürüyorum. Ben 92 idim maç bittiğinde. 30 dakikalık. Onlar 42 idi. Bakalım şimdi nasıl olacak. Bazılarını ben duraklatacağım bazı yerlerde arkadaşlar. Çünkü 30 dakika video çekecek değilim herhalde. Burada saniye var. Dakika sayılarının olduğu yerde. Türküz, Türk askerleri. Arkadaşlar ben Türk askeri tek başıma 3 tane Rus askerini vurdum. Şaka yapıyorum. Selam. Çok iyi oldu. Ya bak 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 orada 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 bak bak orada. Arkadaşlar devam bir dakika. Ben tektim. Ben tek başıma 4 kişiye vs atıyorum. Of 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 arkadaşlar. Arkadaşlar ben tek başıma 4 kişiye vs atıyorum. Oy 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 oy. Yeni gelen arkadaşlarım. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler. Her like atıp abone olursanız bana her like atıp abone olduğunuzda bir güç gelecek ve herkesi öldüreceğim. Okey? Okey herhalde. Tamam artık burada artık. Ya ping mi var? Gelme gelme. Arkadaşlar pingle hiç yürüyemiyorum. Önde gelmez. Bak şimdi evde bir var. Şimdi evdekini vuracağım. Evdekini vuracağım bak. Evde var. Arkadaşlar bir çıktı. 3 ve 2. Arkadaşlar şu elmas çok iyi oynuyor. Uf. Keşke oyuna katılmasaydı. Kesinlikle yenildim. Kesinlikle bu tur yenileceğim. 21'e 10. Ay 21'e 20. Yuh. Aha 21 25. Başlayacağım artık ha. Tamam.
Burada biz harcama harcamadım gola gelme. Gelme. Hayır, elmas karşı takıma geçer misin kanka? Video çektim. Karşı takıma, karşı takıma, karşı takıma. Antukiye sen de var. Ben de karşı takıma. Arkadaşlar bir durdurmam gerekti videoyu. Yeni birileri geldi, onları ayarladım. Bu arada ses için kusura bakmayın. Ses. Yanıma Kıvanç geldi. Anlamadım. Arkadaşlar bu arada 4 vs şey yapıyoruz. Takım değişti. Bizimkiler yakın. Arkadaşlar bu arada eğer şeyseniz, yani şeyse, eğer kimse yoksa serbestçe mermi değiştirip sakinleşeceksiniz. Bak arkadaşlar burada direksiyondan da benim nasıl oynadığımı görüyorsunuz. Evet, kaç kişi? A1 vs 1. Hadi bakalım. Vereceğim nasıl yapalım. <laughs> Al sana ak vereyim. Arkadaşlar yerine geçsin, başlayacağız. Arkadaşlar 1 vs 1 hadi. Tek. Eğer arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu arkadaşımız ak geliyor. O silahı da bu da çok güzel bir silah. Ben de seviyorum bunu kullanmayı. Çünkü bayağı bir hasar veriyor. Önceden çok hasar veriyordu. Artık birazcık hasar verildi. Hasar azaltıldı. Çünkü en güçlü silah oluyordu neredeyse yani oyunda. Oyunun kurucusu bunu değiştirdi. Biraz daha güçsüzleştirdi. Yeni dürbünlü silahlar ekledi. Taramalı dürbünlü.
Arkadaşlar özür dilerim çatı ya. Yani rahatsız olmazsınız da yani. Kusura bakmayın, tekrar söyleyeyim. Hayır ya, değil mi attın ya? Kendi kendi canımı götürdüm. Nerede acaba bu? Oradaysa artık sesini çıkarır. Evet, burada. Arkadaşlar canım 8, bakalım öldürebileceğim mi o kişiyi? Orada sıkıyor. Öldüremeyeceğim. Ah! Abi. Nasıl? Ay. Şu bomba olmasa belki seni öldürebilirdim. Belki o benim de mükemmel. Kesin orada. Öldürüyorum. Ya kendi kendime ses bombası aldım. İyi bari kör olmuşum da. Selam. Arkadaşlar ben niye tam kafadan vuruyorum? <laughs> Arkadaşlar sayın. Kaç kez tam kafadan yaptım? Sayın.